Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda da sizlere namaz kılma ve zekat vermenin birlikte öneminden bahsedeceğiz. Çünkü Cenab-ı Allah müminlerin özelliklerinden bahsederken namaz kılma ve zekat vermeyi birlikte zikrediyor. Bu konuyla ilgili bazı ayet-i kerimeleri mealen sizlere hatırlatacağız. Değerli izleyiciler, mümin olan bir kişiyi hiçbir dünyevi iş namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamamalı. Öyle olması gerekiyor. Müminin namaza ve zekata olan düşkünlüğünün bu seviyede olması gerekiyor. Cenab-ı Allah bu hususu açıkça öyle ifade ediyor. Nur suresinin 37. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Nice adamlar vardır ki onları ne ticaret ne alışveriş Allah'ı anmaktan, namazı dosdoğru kılmaktan, zekatı vermekten alıkoyar. Yani kişi ne iş yaparsa yapsın, o mutlaka Allah'ı zikredecek. Tabi burada Allah'ı zikir daha ziyade yine namaz vesilesi oluyor. Yani bu kişiler namaz yoluyla Allah'ı zikretmekten vazgeçmezler. Namazlarını kılarlar. Ne olursa olsun. Yani işte böyle fiili olarak mesela namazın bütün rükünlerini yerine getirme imkanına sahip değiller. Bazen mesela oturuyorlar, ayakta duramıyorlar. Olsun, oturarak namazlarını kılacaklar. Bazen oluyor ki mesela abdest alma imkanına sahip değiller. Olsun, o zaman teyemmüm alacaklar. Yani dünya işleri ne kadar çok, ne kadar büyük olursa olsun hiçbir şekilde dünya işi mümini namaz kılmaktan ve ikinci olarak neden? Zekat vermekten alıkoymaz. Dünya işleri mümini namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin halden hale geçeceği bir günden korkarlar. Yani bilirler ki bir yevmi ahiret var. Bir hesap günü var. Bir kıyamet olacak. Ondan sonra herkes hesaba çekilecek. İlk hesaba çekileceği şey de namazdır. Ondan sonra da zekat geliyor arkasından. Dolayısıyla o dehşetli günün hesabını rahat verebilmek için namazını kılarlar, zekatlarını verirler. Dünyadaki işlerinin büyüklüğü ve çokluğu namaz kılmalarına ve zekat vermelerine engel değildir. Değerli izleyiciler, belki burada bazen İşte öğle vakti 10 rekat. Ben hepsini kılmaya güç yetiremem. Çünkü ağır bir işte çalışıyorum. Yani olsa olsa mesela bir 5 dakikalık bir zaman bulabilirim bir ara. Onun dışında fazla bir zaman bulmam mümkün değil. Yani abdestin dışında bile öğle namazını kılmaya kalksam 10 dakika, 10 dakikalık vaktim yok benim. Olsun efendim. 10 dakikalık vaktin yoksa o zaman sadece farzını kılarsın. Farzını da yani bizim şu andaki günlük kılışımızda ortalama her rekat 1 dakikada kılınıyor. 4 dakikada bir namazı bitirirsin. Başka aralarda da başka zamanlarda da böyle abdest işini bir şekilde ayarlarsın. Yani en uzun rekatlar 4 rekattır ve 4 rekatlık bir namaz da 4 dakika içerisinde kılınabilir. Burada önemli olan namazlarımızı mümkün olduğu kadar terk etmemektir. Namazı her şeyin önünde tutmaktır. Bu mükellefiyeti yerine getirmeye çalışmaktır. Değerli izleyiciler, namaz ve zekat vesilesiyle bir başka hususu da Cenab-ı Allah hatırlatıyor. Bir nevi kardeşlik namaz ve zekatla hasıl oluyor. Hani innemel müminune ihvetun. Müminler kardeştir. Kardeş ama yani bu sadece ben öyle kardeşim demekle olmaz ki. Kardeşim kardeşim. Olmuyor kardeşim demekle. Böyle ana baba bir, ana baba veya işte birisi bir neyse hepsi kardeş oluyorlar netice itibariyle. Bunun dışında Müslümanlar birbirinin kardeşidir. Din kardeşidir. Ama bunun da böyle lafta kalmaması lazım. Yani innemel müminune ihvetun diye Cenab-ı Allah boşuna buyurmamış. Yani işte kişi Müslümandır. Bunun dışında kardeştir demenin de eğer onun dışında bir farklılığı olmayacaksa, o kardeş olmak herhangi bir netice doğurmayacaksa o zaman bunun bir anlamı yok. Ama bakınız o mümin kardeşliğinin bir neticesi var. Nasıl bir neticesi var? Fiilen de bu iş bir zaman icra edildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Ensar ile muhacirler arasında kardeşlik anlaşması yaptı. Muhacirlerden birisiyle Ensardan birisini kardeş yaptı. O muhacirlerden olan kişi o Ensardan olan kardeşinin evinde kalır. Onun malından istifade eder.
Yani kendi malı mülkü olmadığı halde sanki kendi malıymış gibi kardeşinin malından şahsi ihtiyaçlarını giderir. Böyle bir anlaşma yapılmıştı. Yani kardeşlik işte böyle bir şeyi gerektirir. Ha sonra Bedir Savaşı'ndan hemen önce bu kaldırıldı. Bedir Savaşı'ndan hemen önce bu kaldırıldı. Çünkü miras ayetleri geldi. O ayetlerle birlikte bu muahat anlaşması dediğimiz kardeşlik anlaşması kaldı ama innemel mu'minune ihvetun ayeti çerçevesindeki o mana yine devam ediyor. Peki o mana nasıl devam ediyor? O mana nasıl devam ediyor? O mana işte namaz ve zekat vasıtasıyla müminlerin birbirlerine yardımlaşmasını sağlamak suretiyle devam ediyor. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Eğer onlar müşrikler tevbe ederler, yani bir adam önce müşrik ama o müşrik haliyle ne yaparlar? Tevbe ederler. Yani tabi tevbe etmesi ne demek müşrikin? Yani ben bu şirkten teberri ediyorum. Bu putperestlik dinine tapmaktan artık vazgeçiyorum. Ben İslam'a giriyorum. Allah'a iman ediyorum. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu kabul ediyorum. Yani bir müşriğin tevbe etmesi demek, onun mümin olması demektir. Bir müşriğin tevbe etmesi demek, onun mümin olması demektir. Eğer müşrikler iman ederler, sonra namazı dosdoğru kılarlar ve zekatı verirlerse, namazı dosdoğru kılarlar ve zekatı verirlerse, dinde sizin kardeşlerinizdir. Yani bir adam işte iman etmeden önce bizim düşmanımızdı, müşrikti. İman etti ve ekstra olarak ne yaptı? Namaz kıldı ve zekat verdi. Kim o? O bizim kardeşimiz. Kendisiyle malımızı paylaşacağımız, her zaman kendisinin yardımına koşacağımız, eğer muhtaç ise malımızın zekatını vereceğimiz, sadakayı fıtrımızı vereceğimiz, eğer onlarla da ihtiyacı giderilmiyorsa, nafile anlamındaki tasadduktan istifade ettireceğimiz, icabında devletin yardımını devreye sokacağımız bir kardeşimizdir o. Biz bilecek ve anlayacak bir topluma ayetleri genişçe açıklıyoruz. Yani burada esasen ifade çok fazla geniş değil.
İfade çok fazla geniş değil ama anlam o kadar geniş ki, anlam o kadar geniş ki, işte o kardeşin içerisine siz çok şeyleri koyabilirsiniz. Yani kardeşliğin gerekleri nelerse, işte daha önceden müşrik ama sonradan mümin olan ama üzerine namaz kılan ve zekat veren kişilere kardeş gibi muamele edeceksiniz. İmandan sonra bir nevi namaz kılmak ve zekat vermek, namaz kılmak ve zekat vermek kişileri kardeş yapan manevi birer unsurdur. Zekat ve namaz böylesine önemli birer fonksiyon icra ediyorlar. Bu ayet-i kerime de Tevbe suresinin 11. ayetidir. Değerli izleyiciler, elbette ki yine müminlerin birbirlerinin kardeş olmalarının bir neticesi olarak müminler nedir? Birbirlerinin velileridir. Birbirlerinin dostlarıdır. Birbirlerinin dostlarıdır. Ama bu dostluk hangi vesileyle teşekkül eder? Bu dostluk namaz ve zekat vesilesiyle teşekkül eder. İnsanlara kardeş diyorsunuz. Ama namaz yoksa onları aynı yerde, aynı hizada, aynı safta nerede toplayacaksınız? Ama siz namaz kılacaksınız derseniz o zaman işte onları camiye çağırıyorsunuz ve orada zengin ile fakir arasında, küçük ile büyük arasında, yaşlı ile yaşı küçük olan arasında herhangi bir fark yok. Hepsi aynı imamın arkasında, aynı safta yan yana duruyorlar. Ve zaman içerisinde tabii bu böyle ruhen de bir eşitliği sağlıyor. Yani diyelim ki işte bütün müminler böyle namaz kılma konusunda hassas olsalar, cemaatle namaz kılma konusunda da hassas olsalar, namazlarını cemaatte kılmış olsalar, ister istemez psikolojik olarak uzayan zaman içerisinde işte bu yanımda, sağımda, solumda duranla ben aynıyız, eşitiz zihniyeti ve düşüncesi hasıl olur. Ama böyle bir şey yoksa, ikisini böyle hani siz kardeşsiniz falan deseniz bile fiilen yan yana getiremiyorsanız, bir nevi birisi fil dişi kulesinde, diğeri harabe evinde zorluk ve sıkıntı içerisinde yaşamaya devam ediyorsa, yani bu nasıl kardeşliktir?
Kardeşlik paylaşmayı gerektirir. Kardeşlik yardımlaşmayı gerektirir. Ve ilk önce o kardeşlik duygusunun bir coşturulması lazım. Onun şöyle bir kaynaması lazım. Onun bir içselleştirilmesi lazım. Bu kardeşlik duygusu nasıl içselleştirilir? Ancak namaz sayesinde içselleştirilir. Yani sık sık zenginle fakiri, makam sahibi olanla olmayanı, cahille alimi aynı safa yan yana koyacaksınız. Ta ki her iki tarafta da birbirlerine karşı bir eşitlik düşüncesi hasıl olsun ve birbirlerine yardım etme düşüncesi hasıl olsun diye. Ve işte ilgili ayet-i kerimede, konuyla ilgili ayetteki ayet Tevbe suresinin 71. ayetidir. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. Birbirlerinin dostlarıdır. Peki bu dostlar ne yaparlar? Madem müminler birbirlerinin dostlarıdır, birbirlerinin velileridir. Ne yaparlar? Dostluğun bir takım gerekleri vardır. Dostluğun gerekleri vardır. Yani eğer bir kişiye bir sıfat takıyorsak onun mutlaka bir gereği vardır. Yani bir sebeple ona bu isim verilmiştir. Söz gelimi bir adama biz cömert diyorsak herhalde malından başkalarına yardım ettiği için biz kendisine cömert diyoruz. Yoksa mesela bir adam hiç malından kimseye 5 kuruş koklatmıyor. Böyle adama biz cömert der miyiz? Demeyiz. Yani bir adamı cömert sıfatıyla mutasip kılabilmemiz için hakikaten kendi malından başkalarına karşılıksız vermesi lazım. Cömert ona deriz. Müminler birbirlerinin dostlarıdır. Yani bu sözle olmaz. Bu lafla olmaz sadece. Müminler birbirlerinin dostlarıdır. Bu dostluğun bir gereği vardır. Bu dostluğun bir neticesi vardır. Bu dostluk belli sebeplere dayanarak oluşan bir dostluktur. Ve işte o sebepleri Cenab-ı Allah sayıyor. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. Yani sadece erkekler birbirlerinin dostları değil. Erkekler ve kadınlar her ikisi de birbirlerinin velileri, dostları. Yani bunlar işte o dostluğun gereği neyse o konularda yardımlaşacaklar. Ne yaparlar? İyiliği emreder, kötülükten men ederler. Bu konuda yardımlaşırlar. Yani öz kardeşler nasıl birbirleriyle yardımlaşıyorlarsa müminler de bu konularda birbirleriyle yardımlaşırlar. Sonra başka ne yaparlar? Bu veliliğin, bu dostluğun gereği olarak ne yaparlar? Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler. Bu da dostluğun gereği.
Şimdi müminler hem tabi bunu yapacaklar hem birbirlerine bunu yapmalarını da tavsiye edeceklerdir. Ve sonra ne yaparlar? Allah Resulüne itaat ederler. Şimdi en önemli ameller bu. İyiliği emretmek, kötülükten men etmek, namaz kılmak, zekat vermek. Ha bunun dışında iyilik yok mu? Var. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği bir takım şeyler, Cenab-ı Allah'ın emrettiği şeyler var. O konuda da ne olacak? Allah Resulüne itaat ederler. İşte Allah bu kimselere rahmet edecektir. Şüphesiz ki Allah mutlak galiptir, hüküm ve hikmet sahibidir. Hani müminler birbirlerinin dostları, bununla beraber kötüler hakim oldu. Olabilir. Yani bu dünyada bazen küfür, bazen zulüm hakim olup gidiyor. Bugün de dünyanın genelinde küfür hakimdir. Bir takım bölgelerde zulüm hakimdir. Ama Cenab-ı Allah nihai hüküm sahibidir, hikmet sahibidir. Hikmeti gereğince biraz bunlara mühlet veriyor. Biraz bunlara müsaade ediyor. Ama herkesin hakkı neyse, eğer o hak ceza ise onu da Cenab-ı Allah verecektir. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah konuyla ilgili ayet-i kerimede Maide suresinin 55. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey müminler! Sizin gerçek dost ve yardımcınız ancak Allah ve onun Resulüdür. Hani müminler birbirine dost. Ama bu dostluğu daha ziyade pekiştirmek isteyen kimin için dostluk yapacaksınız? İşte o zat Cenab-ı Allah'tır ve Allah'ın peygamberidir. Sizin gerçek dost ve yardımcınız Allah ve onun Resulüdür. Tabi buradan şöyle bir anlam çıkarmak gerekiyor. Yani bizim gerçek dostumuz, gerçek yardımcımız Cenab-ı Allah'sa onlar bizim için hayır ve iyilik düşünüyorlar demektir. Onlar bizim için hayır ve iyilik düşünüyorlar demektir. O zaman gerek Cenab-ı Allah, gerekse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizden neyi talep etmişse onları yapmış olmamız gerekiyor. Çünkü dostluğun gereği bu. Yani Cenab-ı Allah bizim dostumuz mu? Evet. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizim dostumuz mu? Evet. Dostluğun gereği nedir? Onların emrettiğini yerine getirmektir. Onlara itaat etmektir. Dostluğun gereği bu. Sizin gerçek dost ve yardımcınız ancak Allah ve onun Resulüdür. Bir de Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı dosdoğru kılan ve zekat veren müminlerdir. Ha evet işte müminler Allah'ın dostlarıdır ama yani sadece mümin olmakla bu dostluk olmuyor işte.
Bu gerçek dostluk nasıl tahakkuk edecek? Bu gerçek dostluk ancak namaz kılmak ve zekat vermekle tahakkuk edecek. Eğer bir mümin namaz kılmıyor ve zekat vermiyorsa, hani sadece efendim işte müminler Allah'ın dostuymuş. Bu sözde kalan bir ifade olur. Bunun çok fazla bir anlamı olmaz. Bunun çok fazla bir getirisi olmaz. Kişi bundan çok fazla bir istifade etmez. Kişinin bundan istifadesi neye bağlıdır? Kişinin bundan istifadesi namazı kılmaya, zekatı vermeye bağlı bir husustur. Dolayısıyla namaz ve zekat hem İslam kardeşliğinin hem müminlerin birbirine dost olmanın hem de Cenab-ı Allah'ın ve Resulünün müminlerin dostu olmasının bir gereğidir. Dolayısıyla namaz kılmak ve zekat vermek en faziletli amellerdendir. Mümine en çok yakışan amellerdendir. Hiç kimsenin bunları terk etmemesi gerekiyor. Herkesin bunları yapma konusunda hassas olması, bunlara özen göstermesi gerekiyor. Rabbim cümlemizi namazını kılanlardan, zekatını verenlerden eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.